Şimdi iki özdeş e, e, tahtayı arkadaşlar ya da çubuğu e, birincisini ucundan sekiz santim, ikincisini de ucundan beş santim ayırıyor ve kalan kısımları şurada iki eş parçaya, şurada da üç eş parçaya bölüyor. Sonra bu parçaları kullanarak bir kitabın uzunluğunu ölçmeye çalışıyor. Örneğin şuradan gelen uzun parçayı kitapla kıyasladığında kitaptan on santim uzun olduğunu görüyor. Buradan gelen parçayı kitapla kıyasladığında kitaptan bir santim kısa olduğunu görüyor. Şimdi şöyle diyelim, bu e, parçaların uzunlukları, toplam uzunlukları x santim olsun. Şimdi ucundan sekiz santim kesersem şurası x eksi sekiz santim olacak değil mi? Bunu iki eş parçaya ayırırsam her bir parçanın uzunluğu x eksi sekiz bölü iki santim olacak. Tamam, aşağı geçelim. Tamamına x demiştik. beş santim kısalttık. X eksi beş santim. üç eş parçaya böldüğümüzde her bir parçanın uzunluğu x eksi beş bölü üç santim oluyor. Tamam. Uzun parçanın bu, kısa parçanın bu olduğunu görüyorsunuz. Daha doğrusu bakın, uzun parça bu, kısa parça bu şeklinde. O zaman şunun uzunluğu, şuradaki parçanın uzunluğu x eksi sekiz bölü iki, şunun uzunluğu da x eksi beş bölü üç santim olacak. Şimdi kitabın uzunluğuna da k diyelim. Buradaki denklemlerimizi şöyle yazabiliriz. Bakın k artı on x eksi sekiz bölü ikiye eşit olacak. Buradan k'yı yalnız bırakırsanız k eşittir x eksi sekiz bölü iki eksi on. Buraya geçelim. K dediğimiz şey x eksi beş bölü üç ile birin toplamına eşit olacak. Buradan arkadaşlar bakın şu iki e, ifadeyi birbirine eşitleyebilirsiniz. Çünkü ikisi de k'ya eşit. X eksi sekiz bölü iki eksi on x eksi beş bölü üç artı bir. X'leri bir yerde, sayıları bir yerde. Tamam. Şimdi buradan payda eşitleyelim. Şurası altı, şurası on bir. Bölü altıyı karşı tarafa çarpı altı olarak göndereceğim. Bir de şurada üçü parantez içine dağıtayım. ikiyi de parantez içine dağıtayım. Buradan ne gelecek? Şöyle gösterelim. üç x eksi yirmi dört eksi iki x artı on eşittir on bir çarpı altı değil mi? üç x'ten iki x çıktı. X kaldı. Eksi yirmi dört artı on eksi on dört yapıyor. Şurası altmış altı. Buradan x eşittir seksen santim olarak buluyoruz. Zaten çubuğun kesilmeden önceki uzunluğunu, yani x'i istiyordu. <clears throat> Dolayısıyla cevabınız seksen santim olacak.